Çekilin! Geçmek zorundayım. O paralar sahte. Size söylüyorum lütfen. Çekilin! Çekilin! Aman tanrım. Neyse, adam bu kez elimdeydi. Biriyle buluşmak için otele girdi ve elinde bir çantayla çıktı. Beni görünce içeri dalıp arka kapıdan kaçtı. Peşine düştüm ama adam çantayı alıp kaçtı.
Evet, nasıl görünüyorum?
Sahte paraları etrafa saçmaya başladı.
İyi.
Millet çıldırdı.
Takımın mendili nerede peki?
Hı. Ee, ah, <laughs> buradaymış.
Aa, pekala, rotorlar fazla ısınıyor. Önlem alacağım ama haberin olsun.
Önemli bir şeye engel mi oluyorum acaba?
Sakin ol Michael, korkma. Senin kalpazanları yakalayacağız.
Güzel. Ne zaman?
Konuşmamdan sonra işe koyuluruz. Konuşmam, e, Bonnie, notlarımı nereye koyduğumu hatırlayamıyorum.
Sol cebinde.
Hah.
Bu konuşma sence neden bu kadar önemli?
Vakıf eyaletin en düşük suç oranına sahip oldukları için Alpine Crest kasabasında bir ödül verecek.
Her ne kadar pek fazla ihtimal vermesem de yapacağım konuşmanın bazı bölümleri sana bile ilginç gelebilir. Ya da en kötü ihtimalle iki saat işten uzaklaşıp dinlenmiş olursun. <clears throat>
A- ama ben...
I get off on fifty-seven Chevys. I get off on screaming guitars. Like the way it gets me every time it hits me. I've got a rock and roll, I've got a rock and roll.
İçer misiniz?
<laughs> Ee, normalde yabancıların içki teklifini kabul etmem ama madem limonata, neden olmasın?
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba, adım Michael Knight.
Jabina Bruce.
Güzel bir kasabanız var.
Evet, Alpine Crest'e ilk gelişiniz mi?
Aslında sadece geçiyordum. Artık böyle kasabaların olmadığını sanıyorum.
<laughs> Ben de öyle. Birkaç ay önce teyzeme yardıma geldim ve çok şaşırdım. on iki yıldır hiç değişmemiş.
Hı hı. Ee, ne iş yapıyorsunuz?
Aa, <laughs> yerel gazeteyi çıkarıyorum. Kendime gazeteci diyorum ama aslında burada pek haber olmuyor.
Ah, bu Bay Daryl Miles.
Merhaba. Merhaba Şerif.
Bugün herkes burada. Gerçekten çok gurur verici. Zaten bizim kasabamızı farklı kılan da bu değil mi? Ne dersiniz? Şimdi şeref konuğumuzu takdim etmeden önce mikrofona benim ve sizin çok sevdiği bir hanımı çağırmak istiyorum. Martha Haberstroh.
Ah, ah, sağ ol Şerif. Ve Bay Barnswell. Hepinize desteğiniz ve sonsuz heyecanınız için teşekkür ederim. Şimdi izninizle sizlere çok seçkin bir beyefendi